Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bambaşka biri dizisinin yeni bölümünde neler olacak? İstanbul'a yeni dönen savcı Leyla Geliz daha ilk günden aldığı davanın ve aynı günde tanıştığı adamın hayatını değiştirdiği günden habersizdir. Leyla Türkyənə sarsıb bir cinayət başına keçə Türkün ən sevilən qadın Yusufunun qarnı Öztürk isə Leylanın bağlı olduğu Ağsağucur Turan'ın oğludur və eyni davayla yaxından əlaqəli gəlir. kaderleri sürekli yetişen Kenan ve Leyla Tekme karşı koyup soruşma yolundan beraber yürümek zorunda kalacaklar. <laughs>